Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu lan konuşamadım, bir dakika. Kestik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size şu rakunun yerini göstereceğim. Bakın şuraya fotoğrafını koyacağım şimdi. Şuraya fotoğrafını koyuyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Şuradan. Şurada. Görmüş olduğunuz rakunun yerini şimdi size göstereceğim. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani emek veriyorum. Emek veriyorum yani sizin için. Hedefim sekiz bin abone olmak. Hemen daha fazla uzatmadan size rakunun yerini gösterelim. Şimdi bakın. Şöyle gidin. Gidiyorsunuz bakın. Video kısa olacak ama olsun. Bakın buraya geldiğiniz yok, yok lan burası değil ha, tamam. Bir dakika, fanımla karşılaştım. Gerçekten mi dedim? Bekle o zaman kanalımın adı ne? Bir dakika. Okuma zamanı. Okuma zamanı. Aga bence yalan söylüyorsun. Hadi. Ya hiç uğraşamayacağım. Gerçekse de yani özür dilerim. Ama ben şimdi video çekeceğim. Bakın hastanenin oraya gidiyorsunuz, tamam mı? Bakın şimdi. Bak. Kanka. Buradaydın ya az önce sen. Hatta az önce baktın. Bak şimdi.
Bir dakika. <sighs> Bakın şimdi onun şeyini göstereceğim. İneceğiniz yeri göstereceğim. Heh, bakın şu pizzacının arkasında şöyle mavi bir şey var. Bakın. Buradan aşağı iniyorsunuz, tamam mı? Dikkat edin, düşmeyin. Burada bin beş yüz ay bir milyon beş yüz elmas falan vermiyorlar yani, kime versinler ki? Yani. Bakın buradan sizi böyle variller falan karşılıyor. Bir dakika ya, gerçekten mi? Bir dakika, biri bana hediye veriyor. Gerçek fanım mı acaba bu? on iki, on ikinci seviye. Ya kıyamam ben buna. Çok tatlı. Ben de ona gideyim çikolata tavşanı vereyim. Ya çok tatlış bir hediye. Yani ben buna karşılığında sultan papağanı falan veremem. Vermem de zaten. Teşekkürler. Rica ederim. Neyse, video çekiyorum. Video oyunu. Bakın şimdi. Bakın hatta burada şeyler var. Bakın bunu yiyince pembe makava dönüşüyorsunuz. Ve bu aşırı büyük. Baksanıza şuna. Yani aşırı büyük bir şey. Her şey bizden çok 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 büyük. Bakın rakun burada. Böyle binek bir hayvanınız varsa uçabilen, onunla bunun yanına gelebilirsiniz. Bakın. Diyor ki maske takmış ve diyor ki görülecek bir şey yok. Yani miyav. Kedi gibi davranıyor. Şu robotu da ne için attığını biliyorum. Bu arada burada da kutu var. Buraya basınca, şu sarı şeye basınca size bin altın veriyor.
Hatta bakın şuraya giremiyorsunuz, uçamıyorsunuz da. Buna timsaha dönüşüyorsunuz. Sonra şununla köpek balığına dönüşüyorsunuz. Yani öyle. Eğer şunu açarsanız, bir dakika, şu büyük kutuyu açarsanız size elmas dolu bir şey karşılıyor. Yani rakun burada. Evet. Video altı dakikalık oldu. Kısa oldu ama olsun yani. Çok uzun yapmak istemiyorum açıkçası. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.